İşte ben geldim. Artık kim neden sever beni bilmesem de elimdeki sebeplerle yetindim. Dile kolay gelen sözlerin yüreğime zor gelmesini ancak sindirdim. Oysa ki hala sarıldığın yerdeki köşedeyim. Sıcaklığını bıraktım da geldim. Şimdi hazırım artık. Ben geldim. Mektupları okuyup yaktığım günleri iyi bilirim. Ne seni hatırladım ne de bizi düşledim. Sensizliği bir köşeye bırakıp gittiğin günden beri şarap içip şarkılar söyledim. O kadar çok sevdim ki seni, her masaya benden bir kadeh gönderdim de geldim. Şimdi hazırım artık. Ben geldim. Çok çaba sarf ettim. Uykusuz günlerim oldu da uykuya hasretim diyemedim. Derler ya hani kan kustum, kızılcık şerbeti içtim. Kimse kusura bakmasın. Ben hep kan kustum. Hiç kızılcık şerbeti içmedim. Bu saatten sonra beklentiye de girmedim. Bıraktığın yerdeki rüzgara fısıldadım da geldim. Şimdi hazırım artık. Ben geldim. Ben geldim.